Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi tekrardan şey yapacağız. Bugün sizlerle birlikte CS oynayacağız. Neyse boş ver reklamı. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi tekrardan şey yapacağız. Bugün sizlerle birlikte CS GO oynayacağız. Bu oyun çok eski olduğu için ben bu tip oyunları çok severim arkadaşlar. Şimdi kanala abone olmayı unutmayın. Beğeni de atın. Videolarımı izliyorsunuz ama abone olmuyorsunuz. Evet. Başlayalım şöyle. Aa bak şurada bir terörist var. Anti terörist. Ve hayır. Gel gel gel. Bizden mi? Ben buraya pusayım. Anti teröristler kazandı doğru. Tamam, şimdi silah alacağız arkadaşlar. Keskin nişancı. Bak bu silah benim en sevdiğim silah nedense. Adamlara tek atıyor. Bir tane de bomba alalım. Tam molotof aldık. Şöyle. Ya niye alamıyorum ben ya? Bir tek molotof aldım. He gidin de yanın gidin. Şimdi yanacaklar bak. Aha ben de yanıyorum. Yanıyorum. Ama canım yüz nedense arkadaşlar, onu bilmiyorum. Ya niye alamıyorum ben bu silahı? Adam akıllı doğru düzgün bir silah da alamıyorum. Bu arada arkadaşlar aha hele şükür bir silah verdi lan bana. Ama M16. M16'yı ben sevmiyorum arkadaşlar nedense. M16 çünkü çok kötü bir silah. Seven var mıdır bilmiyorum ama ben sevmiyorum arkadaşlar M16'yı. Özellikle de bu tip oyunlarda hiç sevmiyorum. Tamam. Benim meşhur silahım arkadaşlar. Aldım silahımı. Şimdi burada güzel bir yargı dağıtacağız. Aşağıda bir sürü terörist var. Ve biz onların hepsine yargı dağıtacağız. Bu arada arkadaşlar YouTube kanalını yeni açtım diye. Neyse boş verin. Evet. Vur. Vuramadım ya. Oha, binanın içine girdim. Evin içinde öldüm lan. 2-1 yeniyoruz arkadaşlar bu arada. Çok güzel bir şey. Bir tane de molotof alalım. Alamadık.
Tamam. Şimdi arkadaşlar bugün yargı dağıtacağız CSGO'da. Bu arada az önce kanala Minecraft videosu attım. İzlemek isteyenler izleyebilir. Ama ondan nedense konuşmak istemedim arkadaşlar. Gergindim çünkü. Neyse. La oğlum adamlar içime giriyor. Adamların hepsi benim dibime giriyor lan. Anti teröristler kazandı. Ya şu elini çek de oynayak ya. Ya bak yukarıda bir tane vatan haini var. Bak gördün mü? Bu silah çok iyi arkadaşlar. O yüzden bu silahı almanızı tavsiye ederim. Abicim öyle bir çekilirseniz öldüreceğim şunları. Şu putperestleri öldüreceğim. Ha tamam anladım. Bunlar bizim takım arkadaşlar. Tamam. Bunlar bizim takımsa sıkıntı yok. Lan seni terörist sandım ha. Ver şu silahı. Bu silah daha iyi böyle tırrrr. Tamam. Aha şarjım 15. Dayan. Arkadaşlar şarjım 15 kaldı şu anda. Gel lan buraya. Bu adam ne ara geldi lan? Ben bu adamı görmedim arkadaşlar. Şuradaki adam öldürürken o adamı görmedim. Şarjım 15. Devam. Devam ediyoruz. Gene anti teröristler kazandı. Aldığım silaha bak. 8x'de bir tane silah aldım. Silahın adı neymiş bakalım. Ya da neyse boş ver. Neyse ne. Keşke bir avgumuz olsaydı da yargı dağıtsaydık diyenler vardır inşallah. Ki benim avgum bile yok. Ne oldu lan? Terörist mi var burada? Aha bak bak bak. Gel. Arkadaşlar şu anda çatışmadayız. Bir sürü asker var. Hayır. Ölmemeliydim. Hakkınızı helal edin. Vatan haini.
Hayır, vuruldum. İyi oldu sana, hak ettiğini buldu adam. Sen gel ilk önce beni vur, sonra da gel kendin vurul. Şuraya şerefsizler yazalım. Şerefsizler. Şerefsizler merhaba yazak mı lan? Merhaba. Şerefsizler merhaba yazdık arkadaşlar. Şimdi alalım meşhur silahımızı, yargı dağıtmaya gidelim. Bu arada kusura bakmayın arkadaşlar, çok fazla ses geliyor. Öbür odadan çok ses geliyor arkadaşlar. Elektrikli süpürge çalıştığı için kusura bakmayın, sesimi duymayanlar olabilir. Hangi terörist kazandı lan? Bu son el. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Böyle CS videolarının devamını istiyorsanız beğeni atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın.